Bugün bir tane robot geliştirme oyunu oynuyorum. Oynuyorum. Oyun kapalıyken de para şey gidiyor. Para kazandırıyor oyun kapalıyken de. Hmm. Yani sadece en fazla bunu alabiliyormuşum. Buradan alayım. Bunu git buraya. Hmm. Yok ya. He. Neyse. No. Bu arada belki söylemişim, benim adım Ömer. Elmasım var mı? Elmasım da yok. Neyse, reklam izleyeyim. Artık hep dörder mi alıyoruz ya? Bu ne? Yeni görüyorum yandaki şeyleri. Hmm. Anlamadım. Evet, yapalım yazmıyor. Çark. Hmm, beş şey. dört yüz on altı bin T L, iki yüz ve sekiz bin T L. Yani ve dört tane normal kutu çıkabilir. Neyse ya, yapayım.
Bir sonraki videomda da bunun gibi bir tane oyunun araba araba hali oynayacağız. Hadi. Hadi beş elmas çıksın. Evet, beş elmas çıktı. Elmas zor kazanılıyor, o yüzden sevindim. En fazla sekizinci seviyeye ulaşabildim robotumu. Yine oldu. Neyse. Ya al, al üç elmas. Hala öyle mi? Ya. Buradan aldığımızda nasıl? Burada da böyle. Dur. He tamam. Bu ne? Dokuz nereden geldi? Neyse. Dörtlük var mı var? Beşlik de var. Sadece bir tane daha sadece sadece bir tane daha altılığım olursa evet dokuzuncu seviyeye ulaşacağım, sadece bir tane daha altılığım olursa. Hep unutuyorum ya.
Bir dört e, bir, bir tane daha altı yapabilmemiz için de bir tane dört, bir, bir tane de beş lazım. Fabrika niye burada o şey gösteriyor ya? Ne oldu? Bakayım kaç tane robot oluyormuş en fazla. dokuz yüz şöyle gidiyor. Yuh. Bakalım son kırk iki tane robot varmış en fazla. Yuh. Bu ne? seksen altı milyon altı yüz doksan altı galiba. İşte sekiz yüz seksen dokuz milyon altı yüz doksan altı bin. Yuh. Bu kadar parayı nereden bulalım biz? Yine mi ya? Ricat Pet. Hmm. Veririm ya ben buna bir reklam. Çok hızlı oluyor arabalar. Ödüm koptu ya. Kolay. Ama direkt ölüyor. Bir, iki, iki yaklaştığı için orada da üç olacak. Orada da neyse. Ha, al. Ya. Şimdi üçlüye git, sonra altıya git, sonra dörtlüye git, sonra dokuzluya git. Bu kadar basit. Orada kaybet. Oyna. Reklamlarda çok kötü oynuyorlar. İki dakikada bitiririm beş bölüm o bunda. Hı, tamam. Şarkı çıktı. Aa, para da verdi. Para verdiğini bilmiyordum. Aha. Beşli. Sadece bir beşli ya da iki dörtlü ya da dört e, neyse ya da altı ikili ya da sekiz tane birli lazım.
Zaten sekiz tane bölümüm var. Ha, koyayım da var. Tamam. altı tane şey oluyor. Bir üçlü daha. Ya iki üçlü ya da bir dörtlü daha. iki dakika sürüyor bir de bu. İki kat, iki katız. Tablet olmasın diye arada bir böyle bir şeyler yapıyorum. Aha. Yeni seviyeye geçeceğim. dokuz yapacağım şimdi. Ve dokuz. Bakalım nasıl bir şeymiş dokuz. Ve oo, çok garip.